Retinar PTR çevre gözetleme radarları tehditlerin tespit ve takibi için her türlü arazi koşulu ve hava şartında 7/24 Mehmetçik'in emrinde. Türk savunma sanayinin dinamik firmalarından Meteksan Savunma, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kritik ihtiyaçlarını karşılamaya devam ediyor. Resmi Twitter hesabından paylaşımda bulunan Meteksan Savunma, Retinar PTR çevre gözetleme radarları Mehmetçik'in emrinde olduğunu açıkladı. Meteksan Savunma resmi Twitter hesabından yapılan videolu paylaşımda, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tercihi Retinar PTR çevre gözetleme radarımız ile tehditlerin tespit ve takibi için her türlü arazi koşulu ve hava şartında 7/24 Mehmetçik'in emrindeyiz ifadelerine yer verdi. Retinar PTR, iki personel tarafından sırt çantaları ile kolayca taşınan kullanıcı dostu arayüzü sayesinde tek operatör tarafından kullanılabilen alan gözetleme, sınır ve çevre güvenliği için tasarlanmış bir radar olarak ön plana çıkıyor. Yüksek çalışma frekansı sayesinde sürünen ya da çömelerek ilerleyen insan gibi çok düşük hızlı hareketleri dahi algılayabiliyor.